AK Parti iki bin yirmi üç ile ilgili bir bütçe hazırladı. Bütçe hazırladı. Şu anda bütçe bitti. Hazırladığı bütçe bitti. Yani şu an iki bin yirmi üçte harcayacağımız, harcamayı düşündüğümüz paraların birçoğu bitti. Yediler. Yetmiyor. Yetmiyor. Onun için ne hesapları var? altı aylık ay, sekiz ay sonra, bir yıl sonra, beş yıl sonrasıyla ilgili planı yok, planı, programı yok, öngörüsü yok. Gidiyor oradan buradan para topluyor. Bir de son zamanlarda durmadan para basıyor. Bakın size söylüyorum. Yüce Türk milleti bizi duysun. Garipler duysun, ezikler duysun, görünmeyenler, iktidarın görmediği o dar gelirli bizi duysun. Aralık ayında, Şubat ayında, Ocak ayında bu hükümet Merkez Bankası'nı gece gündüz çalıştıracak. İyi dinleyin. Durmadan para basacak. Maaşları yükseltecek. Emekliye açacak kesenin ağzını. Efendim memura açacak kesenin ağzını. E Y T'lileri erken emekli edecek. Benzeri imkanları alabildiğine savuracak. Milleti çok sevdiği için mi? Dar gelirli aman ezilmesin diye mi? Vallahi değil, billahi değil. iki bin yirmi üçte seçimi kazanmak için, elindeki gücü tutmak için, iktidardan olmamak için her şeyi yapacak. Bastın parayı, saldın meydana. Ne olur biliyor musun? Enflasyon yüzde yüz elli, yüzde üç yüz olur. Paran pul olur, alım gücün yok olur. Yine yok olur. Sadece bir aylık bir sahte, bir geçici rahatlama sağlar, o kadar. Geleceğimizi çalarlar. Milletin geleceğini çalarlar. Hepimizin umutlarını çalarlar. Böyle bir yanlışı, böyle bir e, geleneği hepsi yaptı. Her dönem yapıyorlar. İktidar olan iktidar nimetini millete dayatıyor oy almak için. Milletin gerçeği ne? Hiç umurlarında değil. O hiç hesapta yok. Ya bu milletin hayrına ne? Onlarla ilgili değiller. Sadece kendilerini iktidarda tutmak için bütün siyasiler yaptı. Sadece o değil. Çünkü siyaset Türkiye'de Rabbim şahit olsun ki çıkar kapısı, menfaat kapısı, zenginlik kapısı, güç kapısı yapmış. Değişmeli. Milli Yol bundan doğdu ya. Milli Yol durduk yere bir parti değil. Biz bir inkılapçıyız. Biz bir milletin hayatını insanca yaşaması için değişme dönüşüme uğratmak üzere yola çıkmış delileriz, deliler, delileriz. Çünkü bunu akıllılar yapamaz. Akıllılar menfaatçi olur. Hep de menfaatçi zaten. Faiz bu milletin bir kaderi oldu. Sayın Cumhurbaşkanı durmaksızın faize karşı olduğunu, faizi çok aşağılara tutmak istediğini söyleyip duruyor. Yüzde on üç tutmuş. Şu an faiz yüzde on üç mü ya? Banka yüzde otuz beş kırkla veriyor. Sayın Cumhurbaşkanı yüzde on üç diyor. Hanginize inanalım? Ya ne de yalana ne gerek var? Dolana ne gerek var? İşte e, kağıt üzerinde senin on üç demenle on üç olmuyor. Emrederek on üç demenle de olmuyor. Şu anda yüzde elli altmışa varan bankalar vatandaşa verirken faiz uyguluyor. Bazı bankalar da vermiyor. Teröristini besleyen tek ülke Türkiye. Nasıl mı? Koca koca adamlar. Başta Cumhurbaşkanı, muhalefetin başı, muhalefetin sonu, muhalefetin ortası.
Neyse, çıkıp şunu demiyor mu size? P K K'nın siyasi uzantıları mecliste HADEP olarak ortaya çıktı. Diyorlar mı? Diyorlar. Peki P K K'nın uzantıları, P K K'nın kendisi mecliste. Siz bu adamları meclis başkan vekili yapıp altlarına kırmızı plakalı araba veriyor musunuz, vermiyor musunuz? Veriyorsunuz. Milletin maaşını veriyor musunuz? Parasıyla maaş veriyor musunuz? Veriyorsunuz. Yetmedi. Kaç para veriyorlar biliyor musunuz şu anda? Haziran'da seçim yapılacak. HADEP kaç para alacak biliyor musunuz? Teröristlerin uzantıları dediğiniz, kapatmaya çalıştığınız ama oyun, oyun oynadığınız, milletin gözünü boyayarak oy alma çabasına giriştiniz. P K K'nın siyasi partisi kaç para alacak biliyor musunuz bu seçimde? beş yüz milyon. beş yüz milyon. AK Parti kaç para alıyor biliyor musun? iki milyar. Eskinin işte artık hesap ediniz. iki milyar. Öbürleri kimisi dört yüz, kimisi yedi yüz, kimisi bir. C H P de alıyor, İYİ Parti alıyor, öbürleri alıyor. Ben buradan artık vicdanları varsa, insanlıkları varsa, milleti düşünüyorlarsa, biz millet için siyaset yapıyoruz iddiasında bulunuyorlarsa buradan sesleniyorum ve teklifte bulunuyorum. Herkes kendi imkanlarıyla siyaset yapsın. Milletin parasıyla siyaset yapmaya son. Milletin parasıyla bayrak basmaya son. Milletin parasıyla otobüs dolaştırmaya son. Milletin parasıyla tanıtım ve reklam yapmaya son. Yeter. Niye göre? Yüzde üç barem koymuşlar. Yüzde üç oy alanlar işte ona göre para alacak. Bir de garip olan bir şey söyleyeyim. Menfaat birliğinde, çıkar birliğinde hiç birbirine söz söyleyemiyor. Bir tane parti çıkıyor mu? Mesela şu para alanlara bak. Ya bu para haram bize kardeşim. Milletin parasıyla niye biz otobüs kiralayalım? Niye ara altımıza araba koyalım? Niye arabamızın mazotunu koyalım? Kendi paramızla aldığımız maaşları millete mi veriyoruz? Yok. Milletin parasıyla niye siyaset yapıyorsun? Diyen var mı? Yok. Niye? Hepsi aynı kaptan yiyor. Hepsi aynı kaptan yiyor. Vallahi billahi böyle. Ben size söylüyorum. Türk milletine de söylüyorum. Eğer bu hal değişmezse ahval değişmez. Mümkün değil. Bu sistem değişmez. Tayyip gider, yeni Tayyipler gelir.